Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P U B G Mobile'da yeni gelen e, premium sandığı açacağız ama ondan öncelikle şu kötü sandıkları açacağız. Kötü dediğim işte e, var ya işte P U B G sandığı ve klasik kötü değil tabii ki de de yani ana karakterden ayrı olan sandıkları ilk önce açacağız. Çünkü eriteceğiz onları falan, şansımızı ah be döndü, güzel bir şey çıktı sandım. Tamam, bu klasik sandık için güzel bir şey. Şimdi artık e, A G ile açacağım çünkü A G de şu an açıkçası hiçbir işimize yaramıyor ama yeni gelecek güncellemelerle birlikte güzel e, eşyalar alabiliriz umarım. Hop, ah be. Neyse artık güzel bir şeyler var bize çünkü ben bayağı kutu açacağım bu maç. E, konu bir dakika detone oldum. İki tane klasik sandığı açacağım. Ondan sonra arkadaşlar orada iki tane premium sandık gösteriyor ama e, ondan daha bir dokuz tane falan açacağız. Hiç şey yapmayın, problem etmeyin. Sadece böyle azar azar serpiştirdik diyelim. Hadi devriye şapkası geldi. Abi ben A K istiyorum. Bakın burada istediğim tek şey A K Horus arabası, Horus Uaz, ee, Horus başlığı ve tava olabilir. Gelirse de bir set iyi olur ama o çanta süslemesini hiç istemiyorum. Şimdi klasik sandığımızı açıyoruz. Umarım klasik sandıktan bir buz diyarı falan ama nerede? otuz gümüş para çıktı. Herkese çıkıyor zaten. otuz gümüş para, on gümüş para, yirmi gümüş para, elli gümüş para, yüz gümüş para, hep gümüş para çıkıyor. Ama şu an iş-, işaretlediklerimden bir tanesi çıkarsa şu an çok mutlu olurum. Hadi bakalım inşallah. Hadi. Hadi. Dön lütfen. Hadi şöyle bir hareket. Yok ya, yine bir, kötü bir başlık geldi arkadaşlar. Ee, şimdi neyse, diğer bir kutularımıza bakalım. Şunları şey yap, süreli öğelerin hepsini de fıydır abi. Zaten hiçbir işe yaramıyorlar. Şimdi beş saniye sonra hemen kutu açmaya devam ediyoruz. Hadi bakayım, görüşürüz. Geliyorum. Evet arkadaşlar, çok beklediğimiz, e, premium sandıktan bir önceki bu kutu açılım galiba. Ondan sonra veya ondan sonra olabilir. Bilmiyorum. Şu iki tane kötü olanları açalım hemen. Oo, o işime yarar işte kanka. Şimdi klasik sandığımızı da bir açalım abi. Bak o skinleri çok seviyorum klasik sandıkta. Bana verirsen yani çok mutlu olurum, çok mesut olurum. Ama ben A K istiyorum abi. Bana güzel bir A K deseni ver. Ben de burada yaşayayım lütfen. Hadi lan. Hadi bir sevinelim oğlum ya. Klasik sandıktan A K M istemiyorum ama M dört gelirse çok güzel olur.
Yok abi. Anla başını alırsın diyor şu an bana P U B G Mobile da, neyse hadi bakayım. Evet, şimdi bir tane iki tane de bundan açıyoruz ve ondan sonra premium sandıklarımıza geçiyoruz arkadaşlar. Umarım güzel şeyler çıkartabiliriz. Ben premium sandıkta güzel bir şey çıkacağını düşünüyorum. Özellikle A K M'yi çok istiyorum. Zaten bahsetmiştim bundan. En çok A K M'yi istiyorum. Ondan sonra Horus arabası, o kask deseni ve set gelirse de üzülmem abi. Hadi bakalım geçelim ona. Hadi bakalım, beklediğimiz yerdeyiz şimdi arkadaşlar. Bakın dokuz tane kuponum var. on bir tane oluyor toplamda. Garanti ödülü yapabiliyoruz ve şimdi ilk kutu açılımımız geliyor bakayım. Hadi. Hadi güzel bir şey ver. Hadi şöyle bir fişekli mişekli yok abicim. Tabii ki de bak başı gelir bize zaten de. Şu an başını çıkartmak istemiyoruz işte arkadaşlar. Hadi bir dön şöyle bir fiyakalı olsun. Yok abicim. Eyvallah. Abi şu kutu şansını cidden azaltmışlar. Çünkü hiçbir şey çıkmıyor. Ya o kadar çabalıyoruz bir şeyler alabilmek için ama tabii ki de her zamanki gibi başı çıkıyor derken de ah etek vardı ya. Herhalde karakterin kız olmasından etkilendiler de her neyse boşver. Hadi bakayım bunda da bir böyle fiyakalı geliş olsun bir kere lütfen. Yok abi. Yine başını aldık ve son beş tane kaldı ve bunu açtım, dördüncü kaldı. Umarım bundan güzel bir şey gelir. Lütfen. Hadi, hadi efendim. Ayakkabı. Ne yapayım şimdi? Benim ayakkabım yok mu? Hadi bakalım, bunda hayırlısı. Hadi bunda dön bari, böyle fiyakalı bir geliş yap bize. Yok abi. Başını alıyoruz cidden ha. İyi yapmışlar, iyi para oyunu bu. Cidden en azından güncelleme gelmeden önceki sandık açılımlarında güzel şeyler çıkıyordu ama he, yine başını aldık. Şimdi garanti ödülümüz, bakalım ne gelecek. Bakmıyorum. Bakmıyorum. Bakmıyorum hadi. Döndü. Ne geldi? Bakıyorum. Ya garanti ödülden set geldi. Neyse kötü değil ama daha iyi bir şey istiyordum arkadaşlar. Hadi gay şunu tamamlayan bir şey gelsin lütfen, konuşamadım. Şu mu şimdi? Bunu şu mu tamamlıyor? Ya abi her neyse ya. Bir bakayım. Tamam bu set güzel, kötü değil. Bakayım buna uyumlu yeni gelen. Oha cidden uyumluymuş lan. Cidden çok güzel oldu, tamam. Benim karakterim bundan sonra bu. Bir de silah deseni bulabilirsem mükemmel olur ama büyük ihtimalle buna özel bir silah deseni bulamayacağım. Scar'da acaba var mı benim silah deseni?
Abi boş verin. Silah desenim yok, her neyse. Biraz daha kutu var, onları da açalım hemen. Bu arada buraya kadar izliyorsanız çok teşekkür ediyorum. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Şurasını geç ya, hiç şey yapmayayım, sizi sıkmayayım. Son kutularımız, hadi bakalım. Son kutularımızı açıyoruz. Dön lan. Ne? Evet ben de diyorum. Bu kutular ne? Hiçbir şey çıkmadı lan. Hadi bari bunda güzel bir şey hadi. Başını aldı.